Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir İzmir günü. İzmir'den dönüyoruz. İstanbul'a doğru yola çıktım. Hem de size bir video çekeyim dedim. Canım da sıkıldı, hava yağmurlu. Şu anda Menemen'den Manisa'ya doğru gideceğim. Size bugün ne anlatalım? Aslında herkesin merak ettiği bir konu. Bu kamyonculuk, bu nakliye piyasası nasıl düzelir? Kamyoncu nasıl para kazanır? Neler yapılması gerekli? Bununla ilgili ben bu işe 30 senemi vermişim. Ben kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Hak veren de olur, belki hak vermeyen de olur. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla size söyleyeyim. Ben %100 inanıyorum ki bunlar yapılsa kamyoncu evine daha rahat ekmek götürür, daha iyi para kazanır. Daha iyi arabaya biner, arabasının bakımını daha iyi yaptırır. Öncelikle şundan başlayalım. Belki nakliyeci arkadaşlar kızacaktır bize. Komisyoncular, yani aradaki işi bulan, işi veren nakliyecinin öncelikle arkadaşlar aradan çıkması lazım. Yani aradan çıkması lazım derken onlar olmadan olmaz. Onlar bu işi yapacak ancak onlar sadece komisyon faturası kesmesi lazım. Nasıl olacak? Yani diyelim ki İzmir'den İstanbul'a bir yük veriyor sana nakliyeci. Yükü yükleyeceğin firmaya nakliyeci faturayı kesmeyecek kardeşim. Kamyoncu kesecek faturayı. Kamyoncu kesecek. Diyelim ki İzmir İstanbul nakliye bedeli 10 lira. Nakliyeciye de devlet belirli bir komisyon bedeli belirleyecek. Artık %20 olur, %30 olur bilmiyorum. %20 komisyon bedeli belirleyecek. Nakliyeci bu arada motosikletteki arkadaşlar abi beni görüyor musun diye sordu. Görüyorum diye işaret ettim onlara. Bilginiz olsun. Nakliyeci %20 komisyon bedelinin faturasını kesecek. 2000 lira parasını alacak. Atıyorum 20 milyarlık 10 milyarlık işte %10 fatura kestiği zaman 2000 lira komisyon bedelini alacak. Kamyoncu geri kalanı kendisi alacak. Ama şu anda işler piyasada nasıl yürüyor? Nakliyeci sana işi veriyor. İstanbul'dan İzmir ya da İzmir'den İstanbul. Yerlere takılmayın. Herhangi bir yerden herhangi bir yere. A noktasından B noktasına. Şu andaki sistem nasıl yürüyor? Nakliyeciye gidiyorsun. A noktasından B noktasına İzmir İstanbul, Ankara İstanbul neyse artık işte 10 lira diyelim. 10 bin lira 10 bin lira işin bedeli var. 10 bin lira fatura kestiriyor sana. İçinden de diyor %10 vereceksin ya da %20 vereceksin. Neyse işte komisyonunu alıyor. Sen nakliyeciye fatura kesiyorsun. Yükü boşalttığında nakliyeciye irsaliyeyi gönderiyorsun. Nakliyeci senin hesabına nakliye bedelini çıkartıyor. Fakat burada yanlış olan şu. Ben yüklediğim yere fatura kesmiyorum ya da kamyoncu yüklediği yere fatura kesmiyor. Nakliyeci gidiyor fatura kesiyor. O iş aslında 10 bin lira değil. O iş aslında 15 bin lira, 14 bin lira, 17 bin lira neyse artık. Nakliyeci oraya o faturayı kesiyor, o işin bedelini o kadar alıyor. Bir de kamyoncudan komisyon alıyor. Böylelikle kamyoncudan fazla para kazanıyor. Yani malı götürenden daha fazla para kazanıyor nakliyeci. Böyle yapmakla. Öncelikle bunun engellenmesi lazım. Nakliyeci komisyon faturası kesecek kardeşim. Nakliyeci nakliye bedeli faturası kesemez diye bir kanun mu çıkartırlar? Artık bir kararname mi çıkartırlar? Bu iş böyle olması lazım. Öbür türlü adam bir telefon bir sandalye koyuyor nakliye eczanesine. 20 bin liralık işi kamyoncuya 10 bin liraya satıyor. İçinden bir de 1000 lira komisyon alıyor. Bunu dinleyen nakliyeci arkadaşlar vardır. Kızacak olanlar vardır. Bu işin gerçeği bu arkadaşlar. Ben kimseye iftira atmıyorum, bir şey yapmıyorum. Gerçeğini söylüyorum. Bu arada ben de şuradan bir mazotumu doldurayım İstanbul'a doğru. Şimdi anlatıyorduk kamyoncu nasıl para kazanır. Nakliyeci bölümünü anlattık. Bunun yanında devletin de yapacağı bazı değişiklikler lazım. Benim düşünceme göre bir kere bu araçların kilometredeki yaktığı yakıt hesaplanıp tonaja göre hesaplanıp bu araçların amortismanı, giderleri, vergisi, aldısı, carttısı, curttusu, kaskosu, sigortası hesaplanıp bu araçlara kilometre başı fiyat belirlenmesi lazım. Kilometre başı fiyat belirlenmesi lazım. Mesafeye göre de bu araçlar ücret alması lazım. Yani bir çeşit taksimetre sistemi gibi bu araçta da bir hazır fatura cihazı olacak, taksimetre cihazı olacak. Ben Ankara'dan yükledim, İzmir'e geldim. Geldiğim noktada takometre cihazına, taksimetre cihazı gibi bir cihaz, artık adı neyse her neyse, o cihaza basacağım. O cihaz o taşımayı faturalandıracak. Müşteri de bana o faturayı ödeyecek. Ben müşteriye direkt fatura kesmiş olacağım. Müşteri de bana, bu taşımayı yaptıran da nakliye bedelini ödeyecek. Böylelikle bunun içinden işte yok dönüş yüküdür, yok havale yüktür, yok ağır tonajdır, yük üstüdür, parça yüktür, bilmem nedir kalkacak ortadan. Yükün bilgilerini yükü aldığınızda gireceğiniz, parça yükse parça yüke göre faturalandıracak. Artık onların fiyatları belirlenecek. Ama işte araba adam gelmiş, İzmir'in arabası kooperatif kalkmış İstanbul'a gelmiş. Atıyorum adam 50 bin liraya gelmiş. Misal böyle bir fiyat yok da atıyorum işte, anlayın. 50 bin liraya İstanbul'a gelmiş. 10 bin liraya dönüş yükü buldu mu alıyor dönüyor. Ne oluyor bu sefer? Nakliye fiyatları düşüyor. Adam tabelaya iş yazıyor. Dönüş yükü İzmir. Ya dönüş yükü İzmir demek yani bunun parası ucuz, gel İzmir var demek. Anladın mı? İzmir arabasına vermeye çalışıyor. İstanbul'un arabası ne oluyor? Dışarı çıkamıyor, işe gidemiyor. Aynı şekilde bu İzmir'in arabası için de geçerli. Aynı şekilde burada da oluyor. Bunlar ortadan kalkması lazım. Dönüş yükü diye bir şey olmayacak. Yükler cinslerine göre, işte ebatlarına göre, ağırlıklarına göre sınıf sınıf fiyatlandırılacak. Taksimetre hesabı araç faturayı kesecek. Fatura bedelini alacak. Nakliyecisi de, işi veren nakliyeci de kardeşim ona göre komisyon faturası kesip komisyonunu alacak kamyoncudan. Bu şekilde para kazanılır. Bunun yanında aklıma gelen bir şey daha var. Onu da anlatayım. Nasıl bu iş iyileştirilir? Mesela K belgesi, yetki belgesi kiralaması ortadan kalkacak. Herkes bu işi yapacak olan adamın K belgesi olacak. Artı devlet eğer bu eski kamyonları piyasadan kaldırmak istiyorsa arızasız, kazasız, belasız iki tane sanayiye gidip bir kere işe giden arabalardan kurtulmak istiyorsa ve ki kamyoncu da böylelikle kazancını tamirciye vermeyecek, sanayiye vermeyecek. Bence ağır taşıtlara KDV indirimi, KDV demişim pardon, ÖTV indirimi getirilmesi lazım. Böylelikle kamyoncu da aracını yenileyebilir. Hatta devlet de burada yaş sınırı koyacak. Kardeşim diyecek ki 20 yaşından yaşlı araba atıyorum veya 15 yaşından yaşlı araba nakliyecilik yapamaz. Bu sektörde çalışamaz diyecek. Burada belki zarar görecek olanlar olacak ama bu işin aslında tabiatı bu olması lazım. Doğrusu bu olması lazım. Adam hala 76 model, 80 model arabalarla trafikte ona yük koyup yük taşımaya çalışıyor. Bunun yanında kardeşim araçlarda işte kazalar, belalar oluyor, eksiklikler oluyor. Araçların arasında da teknolojik farklar oluyor. Şimdi benim altımdaki 2021 model araba, ben 20 ton yükü koyuyorum. İstediğim şu yağışta mesela kaymadan rotardarımdan ne bileyim daha iyi fren sistemimle zımba gibi çakılıp duruyorum. Ama atıyorum 80 model bir Ford kamyon 16 tonu yüklesin, benim peşim, ben onun önünde fren yaptığımda arkamdan yapışır kalır yani. Bu da araçların arasındaki teknolojik farktan kaynaklanan kazalara Veya aksiliklere örnek olarak söyleyeyim dedim. Bunları da ortadan kaldırmak için, kamyoncunun iyi para kazanmasını sağlamak için kamyoncuya bir ÖTV indirimi getirilebilir, aracını yenilemek için teşvik verilebilir. Eski arabalar ortadan kalkar. Dediğim gibi taksimetre olayı, taksimetre gibi bir cihaz konup faturalandırma olayı kamyoncunun kendisi yapması, nakliyecinin sadece komisyon faturası kesip komisyonunu, hak ettiği komisyonunu alması, bu işte kamyoncunun biraz daha iyi para kazanmasını sağlayacak olanaklardan olabilir. Kamyoncu bu şekilde daha iyi para kazanır. Yeni arabaya biner. Ona göre kazandığı parayı işte ne bileyim tamirciye, carta curta harcamaz. Böylelikle para kazanmış olur. Nakliyeci de kendi komisyonunu alır. Kamyoncunun parasını almamış olur. Çünkü yine aynı en başa geliyorum. Adam iş 50 bin lira, kamyoncuya 30 bin lira fatura kestiriyor, 30 bin lira nakliye parası ödüyor. Fabrikaya 50 bin lira kendi nakliye faturası kesip 50 bin lirayı kendi hesabına yatırıyor. Bir de o 30 bin liranın içinden kamyoncudan komisyon alıyor. Kamyoncu ondan sonra para kazanacak. Kazanamaz kardeşim. Tabelaya yazıyor. Mesela atıyorum yüke takılmayın. Çocuk bezi veya sünger. Hafif yük. Adam yazmış tabelaya saç üstü. Ya niye saç üstü? Bu da kamyonla taşınacak kardeşim. Bu da yük yani sonuçta. Tamam, bunun bedeli belki hafif yük diye biraz daha hafif olabilir ama onun oraya o tabelaya işte saç üstü veya yük üstü yazmasının sebebi fabrikadan 20 liraya alıyor bu işi, 10 liraya sana yarı fiyatına yük üstü diye veriyor. Sen de 16-17 ton, 18 ton yük yüklemişsin, üstüne bu süngeri ya da çocuk bezini 2 ton, 2,5 ton gelecek olan malzemeyi, çocuk bezinden bahsediyorum, üstüne yüklüyorsun, sen de bayılarak alıyorsun bunu. Ama ne oluyor bu sefer? İşin bedeli düşmüş oluyor. Burada arada fabrika gene aynı parayı ödüyor. Nakliye parasını tam ödüyor. Aradaki farkı komisyoncu dediğimiz nakliyeci arkadaş yiyor yani. Bu iş eskiden beri böyle gelmiş, böyle gidiyor. Düzeltilmesi için bunların bir düzene girmesi lazım. Tabii sivil toplum örgütü olarak kamyoncunun, tırcının, nakliyecinin arkasında kim var? Şoförler ve otomobilciler odası var. Ne yapıyor? Sadece aidat zamanı aidat alıyor esnaf ve sanatkarlar. Başka hiçbir cacık yok. Kimse kimsenin hakkını aradığı yok. Benim 30 senedir bu işin içindeyim. Benim gördüğüm, benim bildiklerim bunlar arkadaşlar. Belki dört dörtlük düzelmez ama büyük ölçüde düzelmesine yardımcı olur. Başınızı ağrıttım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.